Manzaralar yok elbette. Rize'nin Fındıklı ilçesindeki Beydere köyünde Muhammet Ermiş gizlice camiye girdi. Mikrofonu kaptığı gibi başladı evde kalın anonsu yapmaya ama bu alıştığımız anonslardan biri değil. İki de iyi haber verdi. Bakın o haberler neydi?
Değerli Beydere köyü sakinleri, evde kalın, evde. Hastalık var, hastalık, size hava geliyor. Evde durun. Ateşi yakın, çay demleyin, funduğu kavurun, oturun evde. Dışarıda bir şey yok. Hastalık var. Size iki tane iyi haberim var. Köyümüzde hiç korona hastalığı vakası yok. İkinci güzel haberim, köyde dedikodu da yok. Kimse dedikodu yapmay. Evden dışarı çıktığı yok. Evde kalın. Evde kalın. Allah sonumuzu hayır eyleye. Amin.